Herkese mutlu sabahlar. Günaydın. Böyle güzel, muhteşem bir pazar sabahından sizlere taze taze, canlı canlı bir video hazırlamak için yine Fethiye'mizin en özel, en güzel köşelerinden bir tanesine geldik bugün itibariyle. Bu sabah itibariyle desek daha doğru olur herhalde. Öncelikle ben sizlere e, mutlu sabahlar, mutlu pazarlar diliyorum. Hem yurt içinde hem yurt dışında yaşayan bütün e, güzel kalpli, değerli dostlarımıza ve gurbetçi kardeşimiz, kardeşlerimize tabii ki özellikle. Daha bir tane yeni uğurladık o yüzden. Evet, bugün geldiğimiz konum itibariyle Fethiye'nin Kabak koyundayız. Daha doğrusu burası Faralya Mahallesi, Fethiye'nin Faralya Mahallesi ama Kabak Koyu dediğimiz zaman Kabak Körfezi'ndeyiz. Ve bazen fotoğraflarda görmüşsünüzdür, bazen videolarda denk gelmişsinizdir. Kabak Koyu'nu belki de iç çekerek e, izlemiş olabilirsiniz. Ama bugün ben sizlere burayı böyle muhteşem deniz manzarası ile birlikte hepsini canlı canlı izleteceğim. Ve burada tam önümde yer alan bir tane parselimiz var. O bahçenin olduğu yer. Burası bin üç yüz on iki metrekare köy yerleşim alanı içerisinde ve bahçe niteliğinde. Yani tapuda burası bahçe olarak geçiyor. Ve Kabak Koyu dediğimiz zaman artık e, Faralya'nın en uç noktasında ve görmüş olduğunuz tepelerin zirvesinde yine e, Dodurga, Karaağaç, Alınca ve Yedi, Yedi Burunlar dediğimiz bölgenin yer aldığı tam karşıdaki tepelerin üst kısımları. Oradan da e, Eşen tarafına ve Seydikemer tarafına geçen bir yol güzergahı burası. Peki Kabak Koyu'nun e, Fethiye ile arasındaki mesafe nedir diye soracak olursanız yaklaşık olarak e, otuz üç otuz beş kilometre civarında bir mesafemiz var. Ama yollar tabii ki buralar biraz dağlık bölge olduğu için yollar biraz kıvrımlı. Fakat buraya kadar gelirken öncelikle Ovacık, Ölüdeniz ve Kelebekler Vadisi'ni manzarasını görmeden geçemezsiniz. Zaten artık e, Ovacık'tan aşağı doğru e, sallandığınız zaman doğrudan Ölüdeniz'e doğru inerken ve Ölüdeniz'den e, buraya doğru, Faralya'ya doğru gelirken o muhteşem uçsuz bucaksız deniz manzarasını e, görebiliyorsunuz. O da keyfinize keyif katan, ruh, ruhunuzu canlandıran ve ayrıca insanın içerisine çok e, egzotik bir e, his, bir heyecan veren e, bir durum. Şimdi parselimizin e, az önce belirtmiştim. Parselimiz tam aşağı kısmında. Şimdi deniz manzarası, manzarasını sizlere göstereceğim ama burada görmüş olduğunuz gibi aynı bu şekilde ve buna benzer birçok e, villaların yapıldığını ve burada yine böyle bungalov tarzı ve buna benzer e, doğayla iç içe, doğaya uyumlu olarak yapılmış, aynı zamanda havuzlu ve e, o olabildiğince muhteşem e, deniz ayağınızın altında şeklinde bir manzaraya sahip burası. Şimdi buyurun şöyle yavaş yavaş geçelim. Ben size bir de o manzarayı göstereceğim. Yan taraftan. Burada da çok güzel bir tane keçi boynuzu ağacımız var. Şu anda keçi boynuzları artık olgunlaşmaya başlamış. Gördüğünüz üzere. Zaten burası, öncelikle onu belirteyim. Burası keçi boynuzu cenneti diye, diyebileceğimiz ve keçi boynuzunun da birçok faydalarının olduğunu artık e, bütün literatürde her yerde geçen çok egzotik bir meyvedir. Buraya özgü, Akdeniz iklimine özgü bir meyvedir. Bunun yanında bura, e, buranın en önemli e, geçim kaynaklarından ve e, nasıl söyleyeyim artık burada yetişen veya üretilen ürünlerden bir tanesi de baldır. Esas hakiki karakovan dediğimiz çam balının olduğu bir yerdir burası. Evet, gördüğünüz üzere burada yine birçok e, küçük evlerin, böyle bungalovların yapıldığını sizlere söylemiştim ama daha sonra ben size bir video daha hazırlayacağım. Esas manzarayı o zaman göstereceğim oradan. Şimdi önümüzde ağaçlar var. Bir de hemen önümde bir tane küçük tepe var. Görmüş olduğunuz zeytinlerin olduğu yer. Oradan dolayı Kabak koyunu net olarak buradan göremiyoruz. Fakat şimdi geldiğimiz nokta itibariyle buyurun sizlere muhteşem bir e, doğa harikası. Buradan yedi burunlara kadar rahatlıkla görebildiğiniz muhteşem deniz manzarası.
Bahçemizin içerisine oturduğunuz zaman yedi burunlara kadar, hatta yedi burunların e, en ileri ucuna kadar şu deniz manzarasını bu şekilde muhteşem bir şekilde izleyebileceğiniz bir konumda bin üç yüz on iki metrekare olan e, parselimiz ve bahçemiz. Bahçemizin hemen üst tarafında şu an bulunduğum yerde bir tane daha parsel var. Hemen parselimizin altında bir parsel daha var. Ve dediğim gibi burası köy yerleşim alanı içerisinde, köy içi imarlı ve bahçe niteliğinde olduğunu söylemiştim. Sadece parselimizin bir e, handikapı var. Onu da buradan sizlere belirtmiş olayım. Buradaki üst parsel çok ince, küçük bir parsel. Buradan e, kendi bahçenize e, resmi olarak kadastro yolu, daha doğrusu geçit hakkı ve resmi yol alabilirsiniz. Veya alt taraftaki parselden de buraya yol alabilirsiniz. Ama şu an itibariyle çok ince bir e, nokta diyeyim. Hemen bulunduğum yere e, kadar olan yerde e, kadastro yolumuz yok. Ama dediğim gibi rahatlıkla buraya yol alma şansınız, yol alma hakkınız var. Şöyle biraz daha göstereyim isterseniz. Burası aslında dediğim gibi e, cennetten bir köşe. Hani artık dünya gözüyle bakarsak cennetten bir köşe. Burası hem Türkiye'nin göz bebeği hem dünyanın göz bebeği olan ve şu an itibariyle de artık e, uluslararası e, bir üne kavuşmuş çok değerli, çok özel, çok güzel bir yer burası. Şimdi bazen e, koy dediğimiz zaman belki de e, duymamışsınızdır. Koy e, olarak, e, isim olarak. Onun açıklamasını yapayım burada sizlere. Koy dediğimiz zaman körfezdir. Yani e, plajdır. E, içe doğru, e, dağların içerisine doğru e, girinti olan yerlere biz burada koy diye hitap ederiz. E, böyle de bir e, artık nasıl söyleyeyim, e, buranın da adını bu şekilde adlandırmış olalım. Yani köy değil, koy. Çünkü yorumlar da geliyor bazen. Bunu da buradan sizlere en azından aktarmış olayım. Evet, e, burada e, her türlü resmi olarak elektriğiniz, e, suyunuz var. Öncelikle onu belirteyim. Fakat e, mesafe olarak e, Fethiye'ye otuz beş kilometre, Seydikemer istikametine gitmek isterseniz de e, yaklaşık olarak altmış kilometre bir mesafeniz var buradan e, oraya doğru.
Ben sizlere yine bununla ilgili bu Kabak Koyun'dan bir video daha hazırlayacağım. Hemen e, yaklaşık buradan belki yedi yüz metre ileride esas Kabak Koyu'nun e, olduğu mahalle ve oradan ben sizlere e, buranın özelliklerini ve güzelliklerini daha net açıklamış e, olacağım ve o plajı da buradan sizlere e, göstereceğim. Şimdi ben sizlere saat şu anda altı çeyrek. Biz sabah saat beşte çıkıyoruz yola maalesef. E, o yüzden e, yavaş yavaş yine video çekimlerine devam edeceğim. He, umarım e, burayı beğenmişsinizdir. Geldiğiniz zaman da e, artık ben size bütün detaylarıyla birlikte burayı hem manzarasıyla birlikte gezdireceğim. En azından e, Fethiye bölgemizin tamamının e, ne kadar güzel olduğunu burada e, sizlerle birlikte e, her şeyi daha net görmüş olacaksınız. Evet, ben sizlere tekrar mutlu pazarlar diliyorum. E, belki sabah kahvaltınız olacak. E, o e, sabah kahvaltısını böyle e, muhteşem sabah kahvaltısını yaparken, e, çaylarınızı yudumlarken, e, biz de izlerken ben de sizlere buradan sevgilerimi, saygılarımı e, iletiyorum. Sizlere şimdiden afiyet olsun. Mutlu pazarlar. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.